Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Blacksmith Master'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir önceki bölümün sonlarında dedim ki 3 tane personel alacağım. Bir tanesi bu. Ha, bu bunun yanında çalışsın. Hatta buradan ben Orçun'u bence buraya alayım. Buraya yeni gelecekleri atacağım dostlar. Tamam mı? Bu iki arkadaş tezgahlar için üretim yapacak. Bunlar da tüccarlar için. Tasarımcılar burada. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın sevgili dostlar. Hadi bakalım. İşbaşı yaptık. Dükkan biraz böyle dağınık görünebilir. Saçma sapan görünebilir ama bunların hepsini düzelteceğiz. Şimdi bir öncelikle yapmamız gereken iş dizaynını falan bu bölümde gerçekleştirmeye çalışacağım. Şuraya kadar biraz daha büyüyebiliriz. Satış bölümünü sol tarafa, çalışma alanlarını sağ tarafa atabiliriz. Böyle şeyler planlarımda var. Bakalım. Bu arada tezgahlara üretim yapılabiliyor mu? Burası çok önemli şu an. Tezgahlara da ürün seçmiştim ama <laughs> inşallah koyarlar. Abi ahşap geldi. 200 bastım baba. Bunlar bizim yıldızımız bu arada. Ha, şeyde sergilenmiyor diyor, pardon. Tezgahta sergilenmiyor. Bir gün onu da yaparız. Şu tezgahta sergilenme muhabbetine bir geçebilirsek inşallah. Şimdi ablam aldı, buraya mı koyacak eşyayı? Tamam, buraya koydu. Ama bizim buradaki eleman bunu alıp buraları dağıtması lazım. Orada bir sıkıntı yaşıyoruz gibi şu an. <laughs> Dostlar yeni iş almayacağım. Şu işleri bir halledelim istiyorum. Bir toparlayalım. Kanka buraya eşyaları yerleştirmemiz lazım. Christian ne istiyorsun abi? Sana ne vereyim? Sana ikisinden de veriyorum. Tamam mı? Asistan kardeşim, seni hızını eşit derecede arttırayım bari. Çünkü taşıma stoğun da var senin. Sanki bir asistan gibi da lazımmış gibi geliyor. Süper işçiler. İnşallah bunları da nail oluruz.
Sana ne versek? Leroxane. Sana verdim bunları. Odun mu kalmadı? Aman yiğidim. Odun kalmadı deme. Üzülürüm. Oğlum biz bunlara hiç yerleştiremedik bir şeyler. Tamam babacığım, bakacağım, ilgileneceğim. Şu an var ya coştuk geliyoruz. Altılı ganyan gibiyim ya. <laughs> Kanka tasarımdakiler puan alsınlar. Arttıralım. Sen tamamlandın. Güzel. Bize bir asistan daha lazım kanka. Kimi alabiliriz? Mary'nin taşıması çok iyi ama biraz ağır. Aldım Mary'i. Bir dakika, Mary'i şey atmam gerekiyor mu? Ha tamam, Mary burada. Okey. Bazı çalışanlar hala meşgul dedi. Ah tamam, tezgahlara mallar geldi. Güzel. Şimdi Mary işi biraz şey olabilirdi. Yeni planlamalar dedi. Yeni planlamalarda neler alabilirim? Bunu mu açacağım? Neyi açsam acaba? Büyük yay. Büyük yayı açtım abi. Büyük yayın işini yapabiliriz bence. Güzel olur. Tamam. İyi miyiz? Herhangi bir sıkıntımız var mı? Bunlara bakacağım abi. Bunlara şu an girmek istemiyorum. Hem puanımız biriksin. Sen ne istiyorsun balım? Yay tezgahı. Hemen koyalım. Yani çok böyle saçma sapan gibi duruyor. Kusura bakmayın, düzelteceğiz hepsini dostlar. Hepsini düzelteceğiz. Hepsini toparlayacağız. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bu büyük, pardon seçemedim. Şu büyük yayı da şöyle alayım. Etrafında yeterince boş alan olmadığı için tezgaha erişemezsiniz. Allah Allah. Kankam nereye koyayım oğlum tezgahı? Al şöyle bırakıyorum. Heh, insanlar satın almaya geldiler bak. Gördüğünüz gibi. Satın aldılar. Güzel. Güzel güzel güzel. Buna değil de şu baltayı biraz zam vuralım. Baltamız var çünkü o zamlı gitsin.
Bunların hepsini toparlayacağım dostlar bu arada. Sadece şu elimdeki eşyalar biraz çıksın istiyorum. Bir de şu üretim şeklini bir ayarlayalım. Şimdi satış kısmını dediğim gibi sol tarafa almayı, üretim kısmını sağ tarafa almayı düşünüyorum. Ama ondan önce de şu alanımızı biraz büyütelim istiyorum dostlar. Anlaştık mı? Aletler, edevatlar. Ha, şuradaydı pardon. Tamam. Şimdi sevgili dostlar. Şuradan şöyle çekmek istiyorum burayı. Bunu da buradan buraya indirgemek istiyorum. Bunu da buraya çakmak istiyorum. Sonra buradaki üretim hattını kaldırmak istiyorum. Zemin kısmına geldiğimiz zaman bu neydi? Buydu galiba. Hepsini stabil yapıyorum şu an dostlar. Aynı renk, aynı şey. Üst duvar, alt duvar gerek yok. Şöyle bir iki pencere atalım. Tamam. Buraları da böyle sıfırlayacağız sonradan dostlarım da. Şimdi dokunmak istemiyorum oralara çok fazla. Ha dur. Dekorasyonlarda mıydı o zincir dekorasyonu? O değil, o değil, bu değil, şu değil. Işıklar. Ha. Şimdi ışık olarak biz ne kullanıyormuşuz? Mum. Bir mumdur, iki mumdur. Peki bunu meşaleye dönüştürsek nasıl olur? Şöyle. Daha güzel olmaz mı? Bence daha harika oldu. Bunları bugün iş bitiminde düzelteceğiz dostlar. Puanlarımız güzel birikiyor bu arada. Muhteşemiz. Biriksinler. Şunlar işler çok olunca biraz sıkıntıya girdik gibi ama bilemedim. Çok bilemedim. Demir kütçe. Hemen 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 hocam hemen. Dur göremiyorum. Nedir abi durumumuz? Yaklaşık 29 müşteri geliyormuş iş yerimize. Güzel gelsin. Şimdi olayı şöyle planlayalım. Üretim alanını buraya şöyle koyacağız dostlar. Tamam mı? Üretim diyorum. Satış alanını. Üretim alanını buraya çekiyoruz. Okey. Satış alanı burası, üretim alanı burası olacak.
Evet, bunu da hallettik. Yeni işler var mı? Var. Olmaz mı? Olmaz mı? Hemen seçelim. Meşe odunum da mı bitti? Hemen şey yapalım. Kastırayım meşe odunu. Ayıp ediyorsunuz gençler. Gençler, ayıbınızın yolu kayıp. Burada neyimiz var? Büyük yaya hemen puanlarımızı basalım. Şeyimizi arttıralım yani gücümüzü. Peki bak. Kasap bıçağı. Kasap bıçağı açalım. Metal spatula açalım. Bunlar yeni ürünler dostlar. Bunları ürettikçe şey yapılıyormuş. Öyle diyor oyun. Bunları ürettikçe şey yapacaksın diyor. Böyle açıyorsun diyor. Kardeş buna bas bakayım. Kasap bıçağını da hallederiz. -8. Allah büyüktür. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına dostlarım. Bunu buraya attık. Bunu buraya attık. Bunu buraya attık. Okey miyiz? Demir kütçeyi buraya alıyorum. Bizim dövmeleri, dövme işlemlerini hemen şöyle yana kaydettiriyorum dostlar. Bu şekilde. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Şimdi suları da buraya alıyorum dostlar. Bence böyle daha mantıklı oldu gibi geliyor bana ama hatta şöyle bir şey yapabiliriz sevgili dostlarım. Bu arkadaştan bir tane daha alıyorum. Buraya. Bir tane, hatta bir tane daha aldım, gel. Tamam mı? Şey çok olmasın diye. Buraya malzemeyi soğuttuktan sonra buraya alsınlar diyorum. Okey. Buranın sandığı ayrı olsun yani. Öyle düşünebilirsiniz. Ben ne olur ne olmaz diye buraya da bir tane iron koyayım bence.
Şöyle 50'yi arttırdım. Sonra gelelim buraya. Kardeş sen gel bakayım buraya. Bunu önce yükselteyim de. Şimdi bunu buraya çektim. Bunu buraya atadım. Bunu buraya atadım. Okey miyiz üretim olarak? Bir de sevgili dostlar buraya hem ikinci bir kasa atacağım hem de ikinci bir marangoz masası atacağım. Okey miyiz? Hemen buraya da bir eğitim öğretim hayatı kasası koyuyorum. Tamam. Kanka ben bunları çok rahatsız etmiş gibi olacağım ama bunları böyle çeksem oyun bug'a girer mi? Arkadaşlar hepiniz böyle oturarak vaziyette kaldınız ama <laughs> kusura bakmayın. Tamam. Şimdi sen buraya gel. Seni buraya aldık. Seni buraya çektik. Seni buraya getirdik. Seni buraya aldım. Okey. Yay burada, şey burada. Ne diyorsunuz dostlar? Buralar kaldı bir tek. Buraları da hatta şöyle çekeyim bence. Şöyle yaptığınız zaman daha güzel olacaktır. Ne diyorsunuz? İyi mi? Hatta ben kendimi şöyle kaldırayım. En azından bir düzenin içindeyiz gibi düşünebilirsiniz. Ha, ablalarımız, abilerimiz oturmaya gittiler bu arada. Güzel. Ben bir de işçi alacağım dostlarım. Daha fazla müşteri çeker. Kanka 25'e bir yenileyim ben bunu. Ablam sen gel. Sen... Ha, bir tane mi alabiliyorum? Olmadı. O olmadı. O olmadı. O olay hoşuma gitmedi benim. Şöyle yapalım.
Gel bakalım buraya demirci. Kardeş sen gel. Sen de gel ya. Tamam. Yeni günü başlayalım. Eksi 355 altınımız var dostlar. Patlamamamız gerekiyor. Hadi bakalım. Patlarsak sıkıntı. Bunlar gelişmeye devam etsinler. Ben de kendimi getireyim. Eksi 355'teyiz dostlar. Eyvah diliyorum. <laughs> Biraz fazla uçtum gibi. Ablam biraz daha hızlı yürüsen keşke. Tamam, bunu aldık. Neyi hızlı üretebiliriz? Şunu seçtim. Sana bakacağız. Sana bakacağım. Şimdi acelesi yok. Dekorasyon derken ne lazım? Hah. İnce küpeli kız. Tamam. Bunu da şöyle koydum. İnce küpeli ablam gelsin. Kasabı yükselt. Kasap diyorum. Kasap bıçağını yükselttim. Kanka hiç odun yok mu ya? Var. Oduna niye kimse çalışmıyor? Oğlum oduna da çalışsın lan. O kadar yatırım yaptık. Arkadaşlar hepiniz demircide çalışıyorsunuz. Allah var biliyorum. Ama oduncuda da çalışması <laughs> lazım. Dur şimdi şeye bir bakayım. Oduncu nerede abi? Oduncu, oduncu. Yivon iyi bir oduncu abi. Ahşap eşyalar diliyorum. Önceliğine. Heh, tamam, çalışmaya başladı ablam. Okey. Güzel. Şimdi puanlarımıza gelelim. Daha fazla eşya seçimi. Süper işçi. Bunu açıyorum abi. Meşe ormanı kilidini açtım. Peki. Buraya nasıl iş yapıyoruz abi? Burada bir öğretseydin bize. Öncelikle bir şöyle ışınlandıralım. Odun kesme kütüğü. Bir tane var. Bir tane daha mı vereyim? Verdim.
Yatak yorgan bir tane daha attım. İş olursa diye. Bundan bir tane daha koydum. Hatta bir tane daha koydum. Tamam kardeş. Var mı bir isteğin? Bunu tamamladım. Geç bunu. İş çalımına gelelim. Oduncu. Daha az verimliliğe sahip. Daha hızlı dinlenir. Sen gel. Bunlar aldım hepsini ya. Bunlar bir çalışsınlar abi. Şunu yükselt. Kupayı yükselttim. Arkadaşlar hemen yorulmazsınız inşallah. Süper işçi. Aldım abi süper işçiyi. Gelişim. Bakacağız. Bunu yükselttim. Okeyiz. Demirciye geldim. Bunda ne sıkıntısı var? Ahşap spatula. Odun mu sıkıntımız var? O yüzden mi? Tamam, yükselttim abi. Demir külçe. Aa. Tamam. Bu videonun son gününe başlamış olalım. Çok parasal sıkıntılar yaşıyoruz şu an. İnşallah batmayız. Biraz fazla uçmuş olabilirim bu arada. <laughs> Bu kaynaklar yarın ilk iş olarak depoya taşınacak. Tamam. Okey. Aktarıldı. Güzel. 16 tane. Güzel. 16 tane geldi abi. Buralarda bir şey var mı? Bunu aldım. Bunu seçtim. Bir de bunu seçtim dostlar. Kendimizi parasal olarak kurtarmamız lazım. Şöyle bir dekorasyon atayım da mutluluklarımız yerimize gelsin. Tamam, daha fazla şeyimiz açılabilir. Bence çok güzel ilerledik. Şu ana kadar bence çok iyi ilerledik dostlar.
44. Çok iyi. 44 tane, siz göremiyorsunuz pardon. 44 tane odun birikmiş dostlar. Bunlar yarına hazır olacaklar. Ormanın bütün içine ediyoruz. <laughs> Çalışın lan. Çalışın. Köpekler. Vay, peki. Kendi odunumuzu üretmeye başladık. İnşallah yakın bir zamanda kendi şeyimizi de üreteceğiz dostlar. Ne oldu lan, bunlar satın almadan gidiyorlar. Pahalı mı geliyor acaba? Harbi satın almadan gidiyorlar ha. Niye? Biraz pahalı galiba ya. Ama yapacak bir şey yok. Öyle geliştiriyoruz abi. Meşe odunu. Arkadaşlar bir arttıralım, coşturalım lütfen. Görevlerimizi bir tamamlayalım lütfen. Bunda ne vardı abi? Güzel. Kanka burada da çok biriken var. Bizim sanki şu ablalardan bir tane daha almak lazım. Abi ve ablalardan. Bana öyle geldi. Şu hızlı taşıyıcılar var ya. Asistanlar. 76, 76, 69. Sen gel kardeş. Az XP kazansan da olur. Önemli değil. Kimi yükseltiyoruz? Bernard'ı. Bernard'cığım. Sana zekilik ünvanı verdim. Asistanım nerede? Ablacığım sana hızlı yürüme şansı verdim bak. Biraz daha hızlı yürüyebilirsin gibi. Bazı işçiler hala meşgul. Kimse meşgul olmayacak. Puanlamamız nedir abicim? Kasap bıçağını 320. 180. 180. Bıçağı verdim. Kasap bıçağına bir sonraki bölümde veririz dostlar. Şu ışık işini biraz daha arttırmayı düşünüyorum. Ama ona bakacağız. Batıyor muyuz acaba derken batmaktan kurtulduğumuz bir andayız. <laughs> 116 tane odunumuz var dostlar.
Peki 15. gündeyiz. Herhangi bir eksiğimiz gediğimiz şu an için yok. İyi gelişiyoruz, iyi geliştiriyoruz. Bu bakalım. Artık destansı kalite şeyindeyiz. Onları topluyoruz dostlar. Bence iyi gidiyoruz ya. Çok güzel gidiyoruz, tatlı gidiyoruz dostlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.